Şekerle tatlandırılmış alkolsüz içeceklerin Avrupa'da içilme oranları belli olurken, en yüksek payın yüzde on dört ile on beş ila yirmi dört yaş arasında olduğu kaydedildi. En fazla şekerle tatlandırılmış içecek tüketen ilk on ülke ise sırasıyla Belçika, Malta, Almanya, Macaristan, Polonya, Bulgaristan, Çekya, Hırvatistan, Kıbrıs ve Fransa oldu. Erkekler daha çok şekerli içecek tüketiyor. Ajans Press'in, Avrupa İstatistik Ofisi, E U R O S T A T, verilerinden elde ettiği bilgilere göre, şekerle tatlandırılmış alkolsüz içeceklerin içilme oranı belli oldu. Böylelikle iki bin on dokuz yılında A B'de on beş yaş ve üzeri kişilerin yüzde dokuzunun günlük şekerli meşrubatlar tükettiği gözlendi. Yaş grubuna göre bu içecekleri tercih etme oranları da değişirken, en yüksek payın yüzde on dört ile on beş ila yirmi dört yaş arasında olduğu kaydedildi. En düşük pay ise altmış beş ile yetmiş dört yaş arasında oldu. Cinsiyet bakımından ayrıştırıldığında ise şekerli meşrubatların günlük tüketiminin erkeklerde daha yaygın olduğu görüldü. Böylelikle erkeklerin yüzde on ikisi kadınların ise yüzde yedisinin bu içeceklerden günlük olarak tükettiği gözlendi. Her gün şekerle tatlandırılmış meşrubat içenlere ülke bazlı bakıldığında da en yüksek oranın Belçika'da, en düşük orana ise Estonya'da rastlanıldı. Medya Takip Kurumu Ajans Press, sağlık ile alakalı basına yansıyan haber adetlerini inceledi. Ajans Press Dijital Basın Arşivinden derlediği bilgilere göre bu yıl sağlık ile alakalı basına üç yüz yetmiş üç bin beş yüz yetmiş dokuz haber yansıdığı tespit edildi. Obezite ile ilgili çıkan haber sayısı sekiz bin üç yüz yirmi beş olurken, diyabet ve şeker başlıkları altında on beş bin altı yüz kırk üç haber yansıması görüldü. Haber içerikleri, doktor röportajları ve sağlık dergilerinde ağırlıklı olarak yer